Herkese merhaba. Bugün büyüklerde kan şekeri nasıl ölçülür size onu göstereceğiz.
Evet, burada cihazımız var. Şu cihaz. Bu da iğneyi batıracak aparat. Şöyle iğneyi takıyoruz. Böyle oturduğundan emin olalım. Böyle takacağız. Şurada sayılar derin iğnenin uzunluğunu, deriye nasıl batacağını gösteren bir şey. Yani 3-3,5 arası ideal. Şöyle şuradan çektik. Şimdi iğnemizi şuradan batıracağız elimize. Şöyle az bir şey battı.
Evet arkadaşlar.
Şunu birazcık sileceğiz öncelikle.
Evet.
Onu takalım Rümeysa. Şimdi kanımızı çıkan ikinci temizledikten sonra ikinci kanımızı şuraya dokunduruyoruz. Şurası alıyor zaten.
Evet, sizin böyle daha fazla sıkmanız gerek yok. Bakalım babamın kanı kaç çıkacak arkadaşlar.
Evet, açtık, kan şekeri 115, biraz yüksek çıktı. Şimdi 2 saat sonra tok karnına da şekerimizi ölçeceğiz. 2 saat sonra görüşürüz. Evet, 2 saat sonra tokluk kan şekerimizi de ölçeceğiz. Bakalım kaç çıkacak.
Biraz şey çıksın, biraz çıksın.
Şöyle cihazı şöyle tutalım. Evet, cihazı aldı. Bakalım kaç çıkacak. 146 çıktı. Biraz yüksek çıktı. Normalde yemekten 2 saat sonra ölçülen kan şekerlerinde %140 arasında çıkması gerekiyor. 6 birim fazla çıktı. Biraz yüksek. Biraz diyet yapmamız gerekecek. Yemeğimize dikkat etmemiz gerekecek. Evet, yetişkinlerde kan şekeri nasıl ölçülür bunu gösterdik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.